Evet. Tam videonun bu kısmında benim sana bu videoda ne yapacağımı açıklamam gerekiyor. Ama ben bir açıklama metni yazamadığım için şu an doğaçlıyorum. Girdim Steam'e, kategorilere, demolara. Oradan Kasım ayında en yenilere bastım. Tamamen profil resimlerindeki artık çizim midir, şey midir dedim. Bak o dedim, bu ne güzel oyunmuş ya dedim. Bu güzele benziyor. Bunu indireyim oynayayım dedim. Aralarından güzelleri de çıktı, kötüleri de çıktı. Şimdi sana bunları göstereceğim. Evet. Evet, bu video tamamen bu. Bunları göstereceğim. Eğlenmek için. Ha. Galiba önce biraz oyundan bahsetmem gerekiyordu. Başa saralım.
Duck Hunter üç D. Yenilenmiş üç boyutlu grafiklerle uçan ördekleri izlemek, gerçek bir av sahasında hissetmenizi sağlayacak. Kolayca öğrenilen ama ustalaşması zor bir oyun arıyorsanız, Duck Hunter üç boyutlu tam size göre.
Ne? Ne yani, oyunu benim tanıtacağımı falan mı sandın? Bu sesle mi? Ben, ben mi yapacağım? Tamam, bir deneyelim. Duck Hunter üç D. Yenilenmiş üç boyutlu grafiklerle uçan ördekleri izlemek gerçek bir av sahasında hissetmeniz. <laughs> Evet, şimdi korku yürüme simülatörü karışık böyle değişik. In the fakade in the facet in the fa face tra.
In the facade we trust.
Ha işte o, sağ olasın.
Rica ederim canım.
Neyse, devam edelim. Ne oluyor? Neredeyim ben?
Belli ki bizi karanlık perili bir evde yalnız bırakmış.
Yani bunu ben de görebiliyorum. Benim gördüğümü izleyici de görüyor ya.
Hello, no one is available to take your call.
Senin bir daha söylemene bence gerek yok.
Please leave a message after the tone.
Hey, can you call me back? It's urgent.
Ah, dört tane kız çocukları olmuş.
Allah analı babalı büyütsün.
Amin. O zaman ben e, gördüğüm açık kapıdan devam ediyorum. Yani
Back.
efendim, back mi?
E bu aynı odaya açıldı.
E tamam da bana niye kızıyorsun?
Ben sana kızmıyorum. Benim klostrofobim var. Aynı ortamda defalarca bulunmak beni çok gerdi.
We are reporting a tragic domestic massacre.
Abi bak, başka gidecek yer yok, tamam mı? Aynı odadan geçiyoruz. Sola dönüyoruz. Koridorun sonundaki kapı açık. Bu oyun. Kapı yok. O, kapı yok lan bu sefer.
Çabuk. Buradan çıkar mısın? Ben kötü oldum.
Ha ha ta- tamam.
Ya çıksak mı oyundan? Bence yeterince insanlar gördü.
Ya abi bu kapıların ardındaki sırları merak etmiyor musun ya? Ben çok merak ediyorum. Bak birlikteyken daha güçlüyüz. Bunu düşün hep, tamam mı?
Hello, no one is available to take your call. Please leave a message after the tone.
Hey, can you call me back? It's urgent. You are not safe there. Let me.
Benim içimde anlamlandıramadığım bir his var.
You are not alone.
Kesin bir şey çıkacak.
Heh. Bak. Evil yazıyor. Geldik. Oradayız. En kötü ne olabilir ki?
Ah, kapat, kapat.
Ananı s**eyim, koş. Koş. Aa, koş.
Oyunu kapat. Kapatsana.
Um, don't know how many times I've tried this. But please, just listen to me. If something's wrong, if the order is broken, take the left door. I'm holding the door in the right hallway for you. But I don't know how much longer I can keep it close. Go across and look out the window. You'll understand what I mean.
Evet. E, bu sefer tek başımayım ve korku oyunu yok. Güzel, chill bir macera yaşayacağız. Ne diyor? Kontrolcüyle oynarsanız daha iyi bir deneyim yaşayacak. Fark et, ben mouse klavye her zaman daha iyi olduğumu düşünmüşümdür. O yüzden bunun bana sorun yaratacağını düşünmüyorum. Abi oyunun adı Restless Lands. Bakalım nasılmış. Tamam. Başlıyoruz.
Have a nice day!
I'm stronger. I'm smarter.
Ah. Abi yaklaşık yarım saattir şuradaki parkura takıldım. Abi o kadar ince, o kadar hassas bir ayarı var ki ha, oradan zıplarken, ikinci zıplarken dash atıp bir daha zıplayacaksın falan bilmem ne. Bunu klavyeyle yapması çok zor. Aklıma bir B planı var. Ama başta tükürdüğümü yaladığım için çok çekiniyorum. Yine de burayı geçmek istiyorum. Şöyle yapalım. Oldu lan işte. Oh be. Of be. Of. Hiç bitmeyecek sandım. Neyse abi. Oyun böyle. Atlıyorsun, zıplıyorsun, parkur yapıyorsun. Ben çok eğlenceli. Bayağı da böyle kırk beş dakika falan oynadım. Aktı yani, hiç on dakika oynamış gibi bir şey gibi hissettim yani. Neyse, bugün böyle üç tane olsun. Başka zaman daha çok yaparız. Beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bugün ben istiyorum. Yarın anlatıcı ister. Görüşürüz.